Ya bak
Arkadaşlar size şaka yapmıştık tabi, öyle konsey kale mi yapacağız biz? Hemen ekranımıza. Evet arkadaşlar. Kesinlikle konsey kalesine girmedim. Biz de Bedo'yla kesinlikle, oğlum sen burayı kapattın. Kesinlikle Grandmaster değiliz.
Kapattı.
Değil mi?
Aynen. İşte bu şaka arkadaşlar. Sen bana vurdun.
Bak. Hı.
Çünkü benim elim öyle oluyor.
Patlayan ok ne oluyor?
Evet,
Patlayan ok sanıyorum ha bazen.
Patlayan atladı.
Aa doğru, patlamaz. Gözükmüyor ki. Bak. Arkasındaki partikül gözüküyor. Her videoda böyle gidiyoruz ha.
Ana! Lan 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 tarla bozuldu.
Arkadaşlar her videomuzda böyleyiz.
Aha ok geldi. Oğlum dur dur canım çok gidiyor.
<laughs> Tamam gel.
Öldüm.
Evet arkadaşlar şimdi size
Benim elim düzelmiş. Şu anda
Kur'an. Arkadaşlar evet burası vallahi benim iyi.
benimki düzelmiş ama.
Kanka şunu elinde tut lan dur. Arkadaşlar bu evde çok güzel bir yer.
Şimdi benim göster.
Bedo al şunu elini al. Bedo sen niye kendine böyle bir şey almadın? Bakın arkadaşlar. Böyle bir şey. Büyüledik bunu. Versene.
Gel lan oğlum. Yakınımda dur oğlum.
Vurmaya çalıştın.
<laughs> Ne vurması ya?
Vurmaya çalıştım biliyorum.
Vallahi vurması. Oğlum gel vereyim. Oğlum.
Lan tam da elin düzelmişti.
Kimin?
Senin.
Ya var ya sen.
<laughs> Evet.
O düzelmiş ki.
Tam ver.
Oğlum baksana zırh yerine bende.
Bu gitti kriminal kaybım neydi? Arkadaşlar. Evet Bedo gel gel. Bu Kevin portalına hemen girmeyelim.
Arkadaşlar girmiyor ki zaten bakın.
Girilmiyor ki.
Bakın arkadaşlar. Oh kafamı çarptım.
Bak. O kasam aslında girer. Bak. Şurada kaldı. Ama gözükmüyor bu.
Lan ne oluyor lan bana?
Şuradan hop sektim. Hop şöyle. O. Evet arkadaşlar.
Kuralım böyle.
Hadi.
Çık, çıkmıyor. Arkadaşlar. Ben yanlış yere mi geldik lan?
Aynen.
Burası daha bitmedi. O ben nasıl? Hadi o ben girdim. Arkadaşlar valla.
Kur'an de.
Arkadaşlar burası benim yerim. Burası da Bedo'nun hani Grandmaster'ın şeyi olurdu.
Açsana şu bariyeri.
Bariyeri açamam. Arkadaşlar bariyer neden var? Bakın. Bağlantı laneti. Bariyerler. Neden? Hani konseyde şöyle yapıyordum.
Arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Size bakacağım.
Buraya aslında ben bir tane sistem yapacağım. Sisteme bas.
Arkadaşlar. Beni izleyin, beni göster. Oh yeah.
Uzağa vuruyor mu lan? Ya yapma oğlum. Salak. Gidiyor yıldırım çarptırıyor.
Ben yapmadım bunu.
Ya adam yaptı o zaman. Kim yapacak?
Kolum ne oldu? Biliyorum lan arkamdan geleceğini.
<laughs> PvP baby. PvP boy. PvP is boy. Ben çimenim. Lan videoyu başlatmayı unutmuş. Oh, bak nasıl atıyorum biliyor musun bak.
Bir şey değil mi? Kolun düzelmiş ki.
Kimin?
Senin
Senin? Tamam ya oğlum çok boş yaptık. Hiç göstermedik. Evet arkadaşlar burası da mapus. Burada adamın oğlum burayı kim çınar koydu ama.
Mausali.
Ha buraya ben. Burada demir parmaklığı var. Burayı açıyorsun. Atıyorsun adamı. Adamın tabi bütün eşyalarını alıyoruz. Kaçamıyor ha. Burayı kırdı çıktı diyelim. Bloğu yok. Nasıl çıkacak? Anlamadım ki o orada mı kaldı? Kaldı. Çınar kırmış abi.
<laughs> Vlogun var.
Alalım. Arkadaşlar evet orası full.
Oğlum bu nasıl bir halı?
Ben hemen gitsem. Arkadaşlar burada da biz sanıyoruz Musa falan gelecek.
0 kilometredeki bir araba alırım maalesef ki zarar.
Bakın Muhannet falan gelecek sandık. Şerefsizler gelmedi. Muhannet geldi ama annesi geldi kızdı.
Çok kötü oldu.
Benim de ama benim oyun çökertmesi de kapalı, nasıl oluyor?
Evet arkadaşlar.
Kaydı aç.
Başlattım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Bedo. <laughs> Evet. Burada şimdi ben bir tane mekanizma yapacağım şurada bir yere. Ben şu alta yaparım. Burada şey olacak. Şu hatta belki şimdi yaparım. Videoyu durdurup yapabilirim. Yapayım mı? Bedo yapak.
Yap istersen.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum ve yapıyorum. Evet arkadaşlar. Oyunda nedense körlük iksiri yok. Bedo geç bakayım şuraya. Deneyeceğiz.
Ben de ne deneme oyunu.
Oğlum ne yapalım?
Ama bak burada hiç oyuna kalkmıyor.
Bu gitti, oyunu çok yaptı.
Ya kendisi yaptı arkadaşlar.
Ay konuş.
Yalvardı ulti at diye.
Kim tuğulda? Kim tuğulda? Anam mı?
Arkadaşlar bu bitti. İnek bağlama kömürü yapıyor.
<laughs>
Lan hadi sene.
Dur.
Selam arkadaşlar, beni çekecek.
Reklam var mı?
Bunu çökertme. Selam arkadaşlar, ben.
Ben dedim.
Lan elime bariyer geldi.
Nasıl? Yere mi atmış?
Durun.
Tamam. Geç şuraya.
Ama
Hangi? Lan geç şuraya işte. Ya Allah'ım. Game Mode 0'a geçsene. 2 dakika.
geçmeyeceğim.
Yok oğlum deneyeceğim.
Lan geçmeyeceğim, yine de oluyor ya mor.
A doğru. Kanka tamam sen çık. Sen aşağıdan butona basacağım. Hani videoda gözüksün diye. Dur Game Mode 0'a geçeyim şunu.
Sonra bana deme.
Okey.
Basıyorum.
Bak. Bir dakika dur basma.
Düğme yok ki.
Nasıl koymamışım?
<laughs> Yok.
Koy 2 dakika.
Şalter var. Yapıyorum.
Bas. Alıyor vitire efekti koydum. Körlük yoktu arkadaşlar.
Hani bakayım bir.
Nereye gitti?
Bir yere gitmiş. Buraya gelmiş. Lan buraya gelmiş. Buraya gelmiş.
Evet arkadaşlar video bu kadardı. Hepinize iyi eğlenceler. Görüşürüz.